Anne. Anne nerede kaldın? Çok merak ettim.
Dolaştım biraz.
Konuştun mu Kıymet Hanım'la?
Konuştum. Ne dediysen söyledim.
Ne diyor peki?
Kabul etmiyor tabii. Öyle üstten üstten aynı şeyleri söyleyip duruyor. Onun da elinden bir şey gelmiyor. Ama cesareti varsa bir de kahramanla konuşsun. Bakalım o ne diyecek. Neyse kızım. İyi geceler.
İyi geceler. Kahraman?
Sesini duymak istedim.
Kahraman, ben senden uzakta olsam bile hep seninleyim. Ben de toprakta.
Babamla konuştum. Yarın nikahınızı kıyın diyor. Elif, senin burada yanımda olman lazım.
Yarın mı?
Evet.
Kahraman, sen beni seviyorsun. Ben de bunu biliyorum. Biraz erteleyelim istersen, ben beklerim.
Ben bunu sensiz atlatamam. Yanımda olmanı istiyorum.
Sen nasıl istersen. Ben de senden ayrı kalmak istemiyorum. Ben sadece uygun olmaz diye öyle dedim.
Ben basit bir şey ayarlarım. Merak etme.
Tamam canım. Tamam. Bebeğim. Canım benim. Canım oğlum. Bebeğim. Gördün mü bak. Babam vazgeçmeyecek bizden. Ne olursa olsun. Vazgeçmeyecek. Ne olursa olsun bırakmayacak bizi. Of. Çok yakında kucağıma alacağım seni. Yüzünü göreceğim. Koklayacağım. Hepimiz seninle mutlu olacağız. Sen saracaksın hepimizin yaralarını.
Bana Kerem'in telefon kayıtları lazım. Emniyeti tekrar arayın. Kayıtları getirin.
Tamam Kahraman Bey.
Kardeşim günaydın. Hoş geldin. Merhaba.
Bugün bir şey buldum. Emniyete gittim.
Ne buldun?
Dün gece sabaha kadar bütün düğün görüntülerini tek tek inceledim. Hedefin üzerinde dolaşan bir kırmızı ışık var. Ama hedef Kerem değil.
Allah Allah. Kim peki?
Benim. Gel bak. Bak. Kırmızı ışık benim üzerimde. Sonra araya Elif giriyor. Kerem bunu fark ettiğinde hemen kendini siper yapıyor. Sonrası da malum.
Bu iş kötü ama Kahraman. Yani bunu yapan bir daha yapmak isteyebilir.
Orasını bilemem. Belki evet, belki hayır. Ama bu işi çözmem lazım. Bak. Kerem nasıl huzursuz. Sürekli etrafına bakıyor. Terslik olduğunun farkında.
Biliyor muydu yani?
Bilmiyorum. Bu işi çözene kadar da anlayamayacağız. Birkaç gün önce çıkan gazete haberi bile bununla alakalı olabilir. Nilgün, bu gazete haberini yapan gazeteciyle görüşmek istiyorum bugün. Tamam. Dede, bu burada kalsın. Ben gidip Elif'i alayım. Sen her şeyle ilgilenirsin. Olur mu?
Hiç merak etme kardeşim.
Sağ ol.
Hoş geldiniz. Buyurun. Hoş geldiniz.
Kusura bakmayın. Böyle olsun istemezdim ama böyle oldu işte.
Bu saatten sonra böyle olması daha doğru. Sen de üzme kendini.
Hazırsanız başlayalım Kahraman Bey.
Hazırız. Buyurun.
Buyurun lütfen. Tekrar hoş geldiniz. Bugün burada evlenmek istediğini beyan eden ve bunun için dairemize resmi başvuruda bulunan çiftimizin nikahını kıymak üzere toplanmış bulunmaktayız. Çiftimizin dairemize evlenmek için yapmış olduğu müracaat incelenmiş olup evlenmelerinde bir mani olmadığı görülmüştür. Şimdi bir kez de davetliler ve şahitler önünde sormak istiyorum. Siz Sayın Elif Doğan, hiç kimsenin etkisi ve baskısı altında kalmadan Sayın Kahraman Yörükhan'ı eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Teşekkür ederim. Siz Sayın Kahraman Yörükhan, hiç kimsenin etkisi ve baskısı altında kalmadan kendi arzunuzla Sayın Elif Doğan'ı eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Teşekkür ederim. Sizler de bu mutlu ana şahitlik eder misiniz?
Evet.
Evet.
Teşekkürler. İmzalar lütfen. Kahraman Bey. Şahitlerimizin de imzasını alalım. Ben de belediye başkanımızın bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyor, mutluluklar diliyorum. Tabii ki defteri hanımefendiye teslim ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederiz.
Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı olsun efendim.
Sağ olun.
Ne olursa olsun. Hayat ne getirirse getirsin. Hep yanında olacağımı, seni hep seveceğimi bil. Olur mu?
Ömrümün sonuna kadar seninim kahraman.